Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün beraber gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi karşımızda yeni karakterimiz Emz. Onunla maçlar açacağız. Hep onunla oynayacağız. Bir önceki video güzel izlenmiş arkadaşlar. Teşekkür ederim. Frank çok oluyor ama Frank. Şimdi sen önü doldurayım da aklım başına gelsin canım. Gel buraya mister P. Bana ver. Topu bana ver. Al sana kafanı yedim. Can doldur. Gol attılar. Ben hangi ara öldüm? Evet arkadaşlar, Emz'in hala birinci seviye. Onun için böyle. Çok iyi vurmuyor. Ya sen kime şekil yapıyorsun Frank? Al sana kafan. Cin adam çekme Cin. Cin niye adam çekiyorsun? Son anda kestim. Kestik onu arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir yüz abone yapın beni. Lütfen. Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Yeni karakter de geldi. Amber. Bir kutu geldi. Büyük kutuymuş. Bir şey çıkmaz bundan.
Bir aksesuar çıkardık. Arkadaşlar kanalıma yapmanız gereken tek şey buradan adı yazıyorsunuz. Abone ol. Tümü. Bu kadar bir şey arkadaşlar. Yani bunu yapmak o kadar zor değil. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada Eagle Family'ye katılmayı unutmayın. Tıt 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 tıt. Evet arkadaşlar, hayatli bölge oynamayacağım. Şimdi az önce gördüğünüz gibi Crow'umuz buradan on seviye. Ben şuradaki altmıştaki mega kutudan Crow'un yıldız gücünü şu sizinle beraber açtığım büyük kutudan ise Barley'in bitkisel toniğini çıkardık. Biz Emz'le oynamaya devam ediyoruz ama. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. yüz abone yapın bizi artık. Yeter artık arkadaşlar. Las arkadaşları hepsi oldu. Herkes oluyor. iki buçuk milyon. Biz daha yüz abone olamıyoruz arkadaşlar. Lütfen ama. Hazırlan. Öldüm. Bir tane topuyla öldüm arkadaşlar. Tekrar oynayacağım. Görev Rico öldürmek. <laughs> Rico öldüreceğiz. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like tuşuna abanın. Kaçıyorum. Gel buraya. Ben hiç vuramadım, oysa bana vurdu. Emz bak gel buraya. Herkes Emz olmuş.
Kaçalım. Ve yeni emoji de var. Yani onu da unutmayalım. Alex git buradan. Karşımızda Sandy var. Aa. Al sana. Az önceki Emz'i öldürdüm. Hayır. <laughs> Yine öldüm. Bakalım Sandy mi ölmüş? Aynen Sandy ölmüş. Kendi yaptığımız haritada bir el oynayalım. Yani. Güzel olsun. İki tane olsun. Bir türlü bulamadım. Ha, işte bu. Tek hesaplaşma. Oynayalım bir el. Gördüğünüz gibi orta dolu. Ama o nasıl beni alıyor ya? Ben kaybetmeye müsaade edemem. Tekrardan giriyoruz. Birinci olacağız bu sefer. Eminim. Karşımızda bir El Primo var. Al kafana El Primo. Gel buraya. Kaçamazsın. Şunu da alacağım. El Primo'ya yakından da alacağım. Al sana El Primo. Tamam yeter artık bu kadar. Kupa kasmamız lazım. Gördüğünüz gibi görünmez olacağız. Hayaletli bölgeye gireceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hayaletli bölge güzel bir yer.
Böyle bir uzaktan bir iki defa sıkalım. Yaklaşma buraya Morty. Gel buraya. Canımı çok götürdü Pam. Tek atar o bana. Öldük arkadaşlar. O da Pam. Aldım onu. Bu çok benim işime yaradı. Bunlar ne alaka? Nereye sıkıyorsunuz? Küçüyorum. Çok vurdu. Hayır, tek yiyeceğiz. Tek yiyeceğiz. Şu Piper da iyi oynuyormuş. Sıkıyor da sıkıyor. Şimdi normalinde de oynayalım arkadaşlar. <laughs> Hepsinde oynuyoruz. Emzi'yi bir an önce yükseltmeliyim arkadaşlar. Küçüğüm gel. Bak ben adamın içinden geçerim. Gel. Hayır, o geçti. Gel. Ama videonun sonuna gelmedik arkadaşlar, videonun sonuna. Daha ben bir maç alacağım. Vay canına. Al kafanıza. Alırdım. Kaçabildiği kadar uzağa kaçıyor.
Rüzgar. Bu sefer Rico'ya ölmek yok. Ölmedim. Hatta bunu aldık. Az önce Kel Prima. Koşma koçum. İşte budur. Budur arkadaşlar. Hepsi bundan ibaret. Bugün M günü. Bu sayede de çok kupa kastık arkadaşlar. Yeni karakter çıktığında mutlaka çok kupa kasıyorum. Çünkü sıfır rütbeler. Teşekkürler. Lütfen ama. Lütfen ama. Kanala abone olun arkadaşlar. Güç gelsin güç. Onu da aldık arkadaşlar. Bu emoji güzel olmuş. Telefon çaldı. Evet arkadaşlar, kurtulduk. Telefon çaldı. Son anda ultim doldu. Aldım onu, çok işe yaradı yükleri. Arkadaşlar. Gelin koçum. Daryl'mış. Senin kafanı uçurturum ben Daryl. Kal orada. Aynen geber. Çok ayıp oluyor. Çok sinirliyim.
Aldık arkadaşlar. Ulti işimize çok yaradı ama. Bir tane daha kutu var. Bu bölümde iki büyük kutu açtık. Evet arkadaşlar, çok oynadık. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.